Önümüzdeki birkaç dakika içinde modern psikolojinin bastırdığı karanlık bir sırla yüzleşeceksin. Öyle bir sır ki kadın arzusu hakkında bildiğini sandığın her şeyi kökünden sarsacak. Bu yüzeysel bir analiz değil. Freud'un bile yayımlamaktan korktuğu, mektuplarına gizlediği, takipçileri tarafından sansürlenen ve sonuçlarına katlanamayanlar tarafından bir silaha dönüştürülen bir gerçek. Bu serinin sonunda arzunun sana nasıl yanlış anlatıldığını, erkeklerin bu konuda sistemli şekilde kandırıldığını ve bu bilginin neden öyle tehlikeli bir güce dönüştüğünü anlayacaksın. Öyle ki çoğu insan bu gerçeğe inanmayı reddedecek. Şimdi Freud'un senin asla bilmeni istemediği bir hikayeyle başlayalım. Yıl 1895. Viyana'nın zengin aristokrat ailelerinden birine mensup olan Anna von Lieben, Freud'a gelerek yardım istedi. Kadın histeri krizleri geçiriyor, içinden gelen açıklanamaz dürtülerle baş edemiyor, nefret ettiği bir evliliğin içinde sıkışıp kalmıştı. O zamanlar genç bir nörolog olan Freud, onun bilinçaltını incelemeye başladı. Ve keşfettikleri onun ahlaki sınırlarını altüst etti. Anna sadece bir şeyler istemiyordu. Toplumun canavarca bulduğu şekillerde arzuluyordu. Hakimiyet kurma, aşağılanma, hatta şiddet içeren fantezileri vardı. Daha da çarpıcısı bu arzular sadece ona özgü değildi. Aksine bu dürtüler istisna değil, kuraldı. Freud özel bir mektubunda şöyle yazdı. Uygarlığın kadını bir vitrin, altında ise ilkel dürtülerin kaosu yatıyor. Adını söylemeye bile cesaret edemeyen bir açlık. Bu bir varsayım değildi. Klinik gözleme dayanıyordu. Ve işler daha da kararıyor. Freud'un en çok tartışılan hastalarından biri olan Dora'nın hikayesini düşünelim. 18 yaşında oldukça zeki bir genç kadın olan Dora, aile dostlarından birini uygunsuz davranışla suçladıktan sonra babası tarafından Freud'a yönlendirildi. Ancak Freud'un notları beklenmedik bir gerçeği ortaya koyuyordu. Dora, o adamın yaklaşımından rahatsız olmamıştı. Aksine bu durum onu tahrik etmişti. Yaşadığı histeri bir travma değil, bastırılmış bir arzuya dayanıyordu. Dora, o adamdan hoşlanmıyordu ama onu reddettikten sonra peşinden gitmemesini içerliyordu. Freud buna reddin erotikleştirilmesi adını verdi. Yani reddedilmenin çekimi artırdığı, doyumun geciktirilmesinin ilgiyi canlı tuttuğu bir durumdu. Günümüz flört dünyasını düşün. Kaç erkeğe ısrar etmek rahatsızlık yaratır dendi.
Hayır, her zaman kabul edilmelidir öğütlendi. Ama Freud'un çalışmaları ve tarih boyunca gelen örnekler tam tersini söylüyor. Kleopatra'nın Sezar'ı ölçülü bir dirençle nasıl etkilediğinden Orta Çağ şairlerinin ulaşılması zor soylu kadınlar için yazdığı aşk şiirlerine kadar pek çok örnek var. Arzu, gerilim ve sınırda kalmakla besleniyor. Reddin o ince çizgisinde istek büyüyor. Bugünün tam rıza anlayışı bu karmaşık gerçeği görmezden geliyor. Çünkü arzu mantıkla açıklanamaz. Kadınların zihninde istek kolay elde edilen değil, çaba gerektiren bir şey olarak kodlanmış. Ve şimdi en dikkat çekici noktaya gelelim. Freud'un en çok tartışılan iddiasına. Kitaplarının yakılmasına yol açan görüşüne. Freud'a göre kadınlar erkek gücüne hayranlık duyarlar. Ama sadece kadın oldukları için değil, kadın olmalarının doğasından dolayı. Buna penis kıskançlığı dedi. Ancak bu sadece fizyolojik bir mesele değil, aynı zamanda güç ve kontrolle ilgili bir kavramdı. Freud'a göre kadınlar haz almak üzere eğitiliyor ama haz almak değil, onu elde etmek istiyorlar. Onların arzusu erkek enerjisiyle kovalanma, ele geçirilme, hatta alt edilme duygusuyla şekilleniyor. Bu yüzden en güçlü, en bağımsız kadınlar bile zaman zaman boyun eğmeyi hayal ediyor. Bu yüzden milyarder erkeklerin kadınları ele geçirdiği romans romanları kadınlar arasında en çok satanlar oluyor. Ve bu yüzden kadınların özgürleşmesiyle birlikte BDSM kültüründe de büyük bir patlama yaşandı. Hala şüphe mi duyuyorsun? O zaman 1953 yılına gidelim. Modern seksolojinin kurucusu sayılan Alfred Kinsey, kadınların fizyolojik olarak neye tepki verdiğini ölçen bir dizi deney yaptı. Sonuçlar şaşırtıcıydı. Kadınlar, rızaya dayalı senaryolardan çok, zorla başlatılmış baştan çıkarma hikayelerine karşı daha fazla uyarılmışlardı. Bedenleri kendi ahlaki söylemleriyle çelişiyordu. Kinsey bu verileri yayımlamadı. Çünkü bu sonuçlar o dönemde yükselen feminist anlatıyla çelişiyordu. Çünkü bu gerçek birçok insan için fazlasıyla rahatsız ediciydi. Peki bu senin için ne anlama geliyor? Şunu gösteriyor. Sana kaçın denilen o oyunlar, itip çekmeler, flörtöz sataşmalar, riskli davranışlar sadece işe yarayan taktikler değil. Bunlar biyolojik olarak içimize işlenmiş. İyi çocukların hep en sona kalmasının nedeni kibar olmaları değil, tahmin edilebilir olmaları.
Kadınlar iş yerinde eşitlik istediklerini söyleseler de yatak odasında eşitliği değil, farkı arzularlar. Ve en önemlisi, kadınlara istediklerini vermek arzuyu tetiklemez. Asıl tetikleyici onların itiraf edemedikleri ihtiyaçlarını karşılamaktır. Ama bu sadece başlangıç. Çünkü şimdi Freud'un uyarılarını görmezden gelmenin gerçek hayattaki sonuçlarına ineceğiz. Kurallara uyan ama her şeyini kaybeden erkeklere ve giderek büyüyen cinsellikten uzak bir toplumun yükselişine. Modern dünyayı sessizce saran bir salgın var. Yalnızlık ve cinsel hayal kırıklığı öyle bir noktaya ulaştı ki nesilleri şekillendirmeye başladı. Erkekler sadece flört etmekten değil, toplumdan da çekiliyor, vazgeçiyorlar. Ve en korkutucu kısmı şu, bunun için geçerli sebepleri var. Çünkü onlara öğretilen kurallar, kibarlık, eşitlik, sınırsız saygı felaketle sonuçlandı. Ama bu ani bir kültürel değişim değil. Bu, Freud'un bir asırdan fazla süre önce yaptığı uyarıların kaçınılmaz sonucu. Şimdi sana ana akım medyada asla anlatılmayacak bir hikaye anlatayım. Yıl 1908. Freud, Edward adında genç bir avukatı tedavi ediyordu. Nörasteni teşhisi konmuştu. Yani aşırı yorgunluk, depresyon ve cinsel isteksizlik. Edward, iyi adam tanımının vücut bulmuş haliydi. İyi eğitimli, kibar, ekonomik olarak güçlü, toplumun ondan beklediği her şeyi yapmıştı. Ama karısı ondan tiksiniyordu. Zayıflığını alaya alıyor, başkalarının yanında flört ediyor, sonunda ise sabıkalı bir fabrika işçisiyle kaçıp gidiyordu. Freud'un teşhisi ahlaki hadım edilme. Edward'a içindeki saldırganlığı, baskınlığı, erkeksi enerjiyi bastırması öğretilmişti. Ve bunu yaptığı anda kadınlar için görünmez hale gelmişti. Şimdi günümüze hızlıca gelelim. Günümüzde 30 yaş altı erkeklerin babalarının aynı yaştaki haline göre 3 kat daha fazla cinsel olarak aktif olmama ihtimali var. Flört uygulamaları romantizmi bir tür et kıyma makinesine dönüştürdü. En üstteki %10'luk erkek dilimi kadınların ilgisinin %90'ını topluyor. Ve bu sistemde başarılı olan erkekler kim mi? Kurallara uyanlar değil, Freud'un ortaya çıkardığı karanlık gerçeği fark edenler. Çünkü kadın arzusu adaletle ilgilenmiyor, yoğunlukla ilgileniyor. 2018'de Oslo Üniversitesi tarafından yapılan o meşhur Tinder araştırmasını hatırla, kadınların %85'i karşılarına çıkan erkekleri ortalama altı olarak değerlendirmişti. Yani sadece çekici bulmamış değillerdi. İkinci kez bakmaya bile değmeyeceğini düşünüyorlardı.
Aynı araştırma, kadınların sadakat sunan iyi çocuklarla birlikte olmak yerine üst düzey bir adamı başka kadınlarla paylaşmayı tercih ettiklerini ortaya koydu. Neden mi? Çünkü tekdüzelik arzunun ölümüdür. Freud buna sıkılganlık ilkesi diyordu. İnsanlar, özellikle de kadınlar, değişkenliğe, belirsizliğe ve riske çekilir. Modern flört piyasası, sınırsız seçenek ve anında tatminle dolu bu dünya, bu biyolojik dürtüyü adeta bir silaha dönüştürdü. Ama daha da kötüsü var. 1950'lerde psikolog John Money cinsiyet ve uyarılma üzerine deneyler yaptı. En şok edici bulgusu neydi biliyor musun? Kadınlar nazik ve istikrarlı erkekleri çekici bulduklarını söylese de bedenleri farklı konuşuyordu. Yalan makinesine bağlandıklarında ve baskın, hatta tehlikeli erkeklerin fotoğraflarına bakarken göz bebekleri büyüyor, kalp atışları hızlanıyor, ciltleri uyarılıyordu. Yani bilinçli olarak inkar ettikleri şey bedenlerinde gerçeğe dönüşüyordu. Ama Money de tıpkı Kinsey gibi bu verileri sakladı. Çünkü kadınların nefret ettiklerini söyledikleri şeylere aslında arzu duyduğunu kabul etmek, o dönemde filizlenen eşit ilişki mitini yerle bir ederdi. Bugün etrafına bak. Kanıtlar her yerde. Kadınların mafya babaları, kaçıranlar, gri karakterli anti kahramanlara takıntılı olduğu karanlık romans romanlarının yükselişi. Nazik adamlara değil, ilgisiz ve baskın figürler tarafından aşağılanmak için para ödedikleri OnlyFans patlaması, hatta siyasette bile kadınlar yumuşak reformist liderlerden çok otoriter figürleri tercih ediyor. Freud buna Thanatos etkisi diyordu. Yasak olan, tehlikeli olan, yıkıcı enerjiye bilinç dışı bir çekim. Ve bu gerçeği görmezden gelen erkekler, kendilerini şaşkın, yalnız ve sessiz kalan flört profilleri arasında kaybolmuş halde buluyorlar. Ama işin çarpıcı tarafı şu, bu kadınların suçu değil. Freud'un en tartışmalı ama en yanlış anlaşılan bulgusu şuydu. Kadınlar arzularını erkeklerden daha fazla kontrol etmiyor. Kadınlar da aynı biyolojik dürtülere, aynı ilkel kodlamalara bağlı. Fark ne mi? Toplum, kadınların bu konuda iki yüzlü olmasına izin veriyor. Bir erkek, boyun eğen bir kadın arzuladığını açıkça söylediğinde ayıplanıyor. Ama bir kadın, içten içe baskın ve çapkın erkeklerden hoşlansa bile, yeter ki bunu açıkça söylemesin, yargılanmak yerine alkışlanıyor. 1971'deki meşhur Stanford hapishane deneyini hatırla.
Araştırma güç dinamiklerine odaklanmıştı. Ama asıl anlatılmayan şey deneydeki kadın araştırmacıların davranışıydı. Gardiyan rolünü oynayan erkekler ne kadar zalimleşirse kadınlar onlara o kadar ilgi duymaya başladı. Onları dışarıdan eleştirseler de içten içe onlara çekiliyorlardı. Aynı durum Nazi Almanya'sında da yaşandı. Kadınlar faşizmi lanetlediklerini söyleseler de SS subaylarının peşinden koşuyorlardı. Freud'un açıklaması netti. Erotik zihin vicdan tanımaz. Peki çözüm ne? Erkekler sevilmek için canavar mı olmalı? Hayır. Çözüm game dediğimiz anlayışta yatıyor. Yani manipülasyon değil, doğayı anlamak. Bu yeni dünyada gerçekten başarılı olan erkekler, kadın doğasına içerleyen değil, onu çözen erkekler. Onlar bilir ki çekicilik itaatle değil, gerilimle, gizemle, öngörülemezlikle kurulur. Ama bu sadece yüzey. Şimdi daha da derine ineceğiz. Modern flörtün psikolojik savaşına ve kadınların itiraf etseler de etmeseler de kendilerine söyledikleri yalanlara. Bugün erkeklere karşı bir savaş yürütülüyor. Ne kurşunla ne bombayla. Bu savaş kelimelerle, yasalarla ve sürekli değişen toplumsal sözleşmelerle sürüyor. Amaç, erkekleri doğalarından, içgüdülerinden koparmak. Savaş alanı, flört dünyası, kayıplar, kuralların ne olduğunu artık anlayamayan ya da en kötüsü kadınların ne istediğine dair yalanlarla büyütülmüş milyonlarca erkek. Ama bu yalnızca kültürel bir dönüşüm değil. Bu cinsel hiyerarşinin bilinçli bir şekilde çökertilmesi. Freud, bu yıkımın erkeklerde kitlesel bir hayal kırıklığına yol açacağını öngörmüştü. Ve en korkunç kısmı, bu plan işe yarıyor. Şimdi sana kitaplara girmeyen bir hikaye anlatayım. Yıl 1927. Freud'un eski öğrencilerinden genç bir psikolog olan Wilhelm Reich, Berlin'de işçi sınıfından kadınlarla gizli röportajlar yaptı. Amacı basitti. Kadınların gerçekte bir erkekte ne aradığını ortaya çıkarmak. Reich'in elde ettiği sonuçlar o kadar sarsıcıydı ki Nazi rejimi onun araştırmalarını yaktı. Neden mi? Çünkü ortaya konan gerçek son derece rahatsız ediciydi. Kadınlar eşitlik istemiyordu. Zıtlık istiyorlardı. Kendilerinden daha güçlü, daha kararlı, kontrolü eline alabilen ve almaya istekli erkeklere arzu duyuyorlardı. Kadınlardan birinin itirafı her şeyi özetliyordu.
Onun arkadaşı olmak istemiyorum. Onun istisnası olmak istiyorum. Şimdi günümüze gelelim. Modern erkek, erkekliğin zehirli olduğu, baskınlığın taciz olduğu ve kadınların kalbine giden yolun sınırsız itaatten geçtiği yalanıyla adeta beyni yıkanmış halde. Ama veriler farklı bir şey söylüyor. 2020 yılında Journal of Personality and Social Psychology dergisinde yayımlanan bir araştırmaya göre kadınlar cinsel ilişkiden en çok kararlı, hatta baskın erkeklerle daha fazla zevk alıyorlardı. Bunun nedeni acıdan hoşlanmaları değil. Çünkü tutku sürtünmeden doğar. Çünkü arzu, Freud'un dediği gibi teslimiyet ve fetih arasındaki gerilimden doğar. Ama iş burada daha da karanlık bir hal alıyor. Çünkü erkek baskınlığı kamusal alanda yerden yere vurulurken pratikte ödüllendiriliyor. Hollywood'daki kötü çocuk figürünün yükselişine bak. Kuralları çiğneyen, sınırları görmezden gelen ama yine de hep kızı kapan o karakterlere. Kadın şarkıcıların kurtulamadıkları toksik erkekler hakkında söyledikleri şarkılara bak. Boşanma davalarına bak. İyi çocuklar. Finansal olarak sistematik şekilde yok edilirken ilgisiz ve baskın eski sevgililer yollarına hasarsız devam ediyor. Bu bir çifte standart değil. Bu insan doğası. Ve Freud bunu bir asır önce öngörmüştü. Uygarlık, erkeklerden kendilerini hadım etmelerini isteyecek ve sonra kadınların neden onlara ilgi duymadığını merak edecek. Şimdi sana gerçek bir hikaye anlatayım. Geçen yıl bana gelen 32 yaşındaki mühendis Michael, modern dünyanın ideal erkeği gibiydi. Feminist, duygularına açık, her konuda destekleyici. Kız arkadaşına yemek yapar, doğum günlerini asla unutmaz, kariyerini koşulsuz desteklerdi. Ve sonra kız arkadaşı onu terk etti. Çünkü onunla bir şeyler hissediyordum. Michael'ın suçu güvenliydi. Tahmin edilebilirdi. Sıkıcıydı. Kız arkadaşının tam cümlesi, "Seni seviyorum ama sana aşık değilim." Bu durum nadir bir şey değil. Aksine bir salgın haline gelmiş durumda. Ve Freud'un hedonik koşu bandı adını verdiği psikolojik ilkeye dayanıyor. İnsanlar hazza alışır ama meydan okumaya takılı kalır. Bir kadına istediği her şeyi verirsen ilgisini kaybedersin. Çünkü arzu tatminle değil, kovalamayla ilgilidir. Hala ikna olmadın mı? O zaman şimdi dread, yani kadınların birini kaybetme korkusuyla motive edilmesi konusuna bakalım.
1970'lerde antropolog David Buss, dünya çapında eşini elde tutma stratejileri üzerine bir araştırma yaptı. Ve en tartışmalı bulgusu şuydu: kadınlar, başka kadınların da istediği erkeklere daha çok ilgi duyuyor. Fazla ulaşılabilir erkeklere ise hızla ilgilerini kaybediyorlardı. Bu kültürel bir fark değildi, evrenseldi. Kabile toplumlarından Wall Street'e kadar aynı desen tekrar ediyordu. Bir erkek, bir kadını kendi amacı ve kimliğinin önüne koyduğu an, o kadın gözünde değer kaybetmeye başlıyordu. Freud buna kıtlık ilkesi diyordu. Yani ilginin sadece hak edildiğinde değerli olduğu, bedava verildiğinde ise hızla anlamsızlaştığı gerçeği. Peki çözüm ne? Duygusal olarak ulaşılmaz biri mi olmalısın? Zihin oyunları mı oynamalısın? Hayır. Çözüm, frame control, yani kendi iç çerçeveni korumak. Bugünün dünyasında gerçekten başarılı olan erkekler, kadınların peşinden koşanlar değil, kadınları kendilerine çekenler. Çünkü bilirler ki çekicilik mantıkla değil, psikolojiyle inşa edilir. Kadınlar iyi bir dinleyici istediklerini söylerler ama öncülük eden bir adama cevap verirler. Özgüven, kibir değil, umursamazlıktır. Ve bu noktada işler nükleer seviyeye geliyor. Çünkü şimdi seni kadın çekiminin en derinlerine, en ilkel düzeye götürecek o Freudyen sırra geliyoruz. Toplumun erkeklere onları uysallaştırmak için söylediği yalanlara ve kadınları peşinden koşturacak Freud'un nihai güç hamlesine. Kadın zihninin derinliklerinde gizli bir güç var. Öyle güçlü, öyle ilkel bir içgüdü ki onu bir kez anladığında artık neden onu seçti de beni değil sorusunu asla sormazsın. Bu ne dış görünüşle, ne parayla, ne statüyle ilgili. Bu çok daha tehlikeli bir şeyle ilgili. Kadının bilinçaltında saklı olan teslim olma tetikleyicisiyle. Freud bunu en tartışmalı çalışmasında keşfetti. Modern psikoloji ise onu gömdü. Ama bilen erkekler bu bilgiyi bir silah gibi kullanıyor. Sana daha önce hiç duymadığın bir adamdan bahsedeyim. 1936'da Macar psikanalist Sandor Ferenczi, Freud'un en radikal öğrencilerinden biri, o kadar sarsıcı bir deney yaptı ki meslektaşları sonuçların imha edilmesini istedi. Kadınlara iki farklı erkek sesi dinletildi. İlki yumuşak, uyumlu, hoşgörülü bir ton. İkincisi ise derin, yavaş ve açıkça emredici bir ses. Sonuç, kadınların %87'si sadece ikinci sese karşı fizyolojik uyarılma gösterdi. Ama asıl ürkütücü olan neydi biliyor musun? Deney sonrası neden böyle hissettikleri sorulduğunda Kadınların hiçbiri gerçek nedeni açıklayamadı. Çoğu inkar etti. Biri emredici sesten nefret ettiğini söyledi. Ama vücudu tam tersini haykırıyordu. Sonuç netti. Kadının bilinç dışı kendisine sorulmasını istemiyor. Alınmak istiyor. Bu bir tahmin değil. Bu biyoloji. Modern nörobilim açıkça gösteriyor ki kadın beyni dopamini, yani arzu ve istekle ilgili nörotransmitteri istediklerini elde ettiklerinde değil, dirençle karşılaştıklarında salgılıyor. 2019'da UCLA'da yapılan bir fMRI çalışması kadınlara iki tür erkek fotoğrafı gösterdi. Güler yüzlü, nazik erkekler ve ciddi, onaylamayan yüz ifadelerine sahip erkekler. Sonuç mu? Nazik erkeklerde kadın beyninin ödül merkezleri hiç tepki vermedi. Ama zor erkeklerin yüzlerini görünce beynin haz anahtarı olan nucleus accumbens bir kumar makinesi gibi ışıl ışıl parladı. Freud buna direniş paradoksu diyordu. Kadın bir duruma ne kadar karşı çıkarsa çıksın, biyolojik olarak o duruma teslim olma eğilimi o kadar artar. Şimdi senin hayatına dönelim. Kaç kez bir kadının kendisine sonsuz ilgi gösteren iyi çocuğu friendzone'a atıp onu kötü davranan eski sevgilisine geri döndüğünü gördün? Kaç kez başarılı ve zeki bir kadının ona hiçbir istikrar sunmayan bir erkeğe takıntılı hale geldiğini izledin? Bu düşük özgüven değil. Bu içgüdü. Ve kökeni insanlığın en acımasız hayatta kalma gerçeğine dayanıyor. Kadınlar atalarından beri erkek gücünü test edecek şekilde evrimleşmişlerdir. Çünkü zayıflık geçmişte ölüm demekti. O seni ittiğinde, duygusal gücünü ölçmek için kavga çıkardığında sadece huysuzluk etmiyor, eleme yapıyor. Ve erkeklerin çoğu test edildiğini bile fark etmeden bu testi kaybediyor. Şimdi konu ciddileşiyor. 1951'de psikolog Erik Erikson bugün artık bastırılmış bir çalışma yürüttü. Heteroseksüel evliliklerdeki dinamikleri inceledi. Sonuç, her uzun süreli ilişkide söylenmeyen bir güç hiyerarşisi vardı. Ve erkek, psikolojik lider rolünü bıraktığı anda kadın o erkeğe olan saygısını yitiriyordu. Nedeni kötü niyet değil. Kadın biyolojisi erkeğin boyun eğmesini genetik bir ihanet olarak yorumluyordu. Bir kadının isimsiz itirafı her şeyi özetliyor. Ona daha savunmasız olmasını yalvardım. Oldu. Ve bir daha ona aynı gözle bakamadım.
İşte bu, modern flört dünyasının en büyük yalanı. Kadınlar eşitlik istediklerini söylerler. Ama arzuları asimetrik ister. Duygusal açıdan açık erkek arzuladıklarını söylerler. Ama çekimi duygusal kıtlıkta bulurlar. Freud'un en karanlık bulgusu şuydu. Kadın ruhu yalvardığı şeyi bilinç dışı düzeyde küçümser. Peki, çözüm ne? Soğuk, kalpsiz bir manipülatör mü olmak gerekiyor? Hayır. Cevap, zıtlık. Kadın arzusunu anlayan erkekler kadınlardan nefret etmez. Kadınları anlarlar. Gerçek erkeklik kontrol etmekle ilgili değildir. Teslimiyete davet etmekle ilgilidir. Saygıyı talep etmezler. Varlıklarıyla saygıyı zorunlu kılarlar. Peki bunu nasıl uygularsın? Sessizlik stratejisi, kadın seni test edecek. Bu kaçınılmaz. Ama o an yapman gereken şey konuşmamak. Savunma yapma, açıklama yapma, yalvarma. Freud'a göre kadın zihni sessizliği duygusal yatırımla doldurur. Ne kadar çok açıklarsan o kadar az hisseder. Ne kadar az konuşursan o kadar çok anlam yükler. Kararlılık ilkesi, kadınlar fikir beyan etmek değil, yönlendirilmek ister. 2022'de yayımlanan bir araştırma, kadınların plan yapan ve şunu yapıyoruz diyen erkeklere karşı çok daha fazla çekim hissettiklerini gösterdi. Nedeni şu, karar verme bilişsel baskınlık göstergesidir ve baskınlık erotiktir. Ödül ceza döngüsü. Bu manipülasyon değil, bu koşullandırmadır. Davranışları senin standartlarına uygunsa ilgi göster. Uymuyorsa ilgini çek. Bu ceza değil, doğal sonuç. Freud'un vaka analizlerinde kadınların en çok ilgisini stratejik olarak veren erkekleri değerli bulduğu görülür. Ama bunlar sadece temeller. Çünkü Freud'un tüm çalışmalarını birbirine bağlayan son sır şu, kadın arzusu aslında kadınla ilgili değildir. Seninle ilgilidir. Senin kim olduğun, nasıl durduğun, nasıl yönettiğin, nasıl sustuğun ve nasıl var olduğunla. Bir kadını hayatındaki ödül, yani kazanmaya çalıştığın şey haline getirdiğin an kaybedersin. Ama kendi değerlerini, kendi prensiplerini, kendi yaşam tarzını hiçbir özür dilemeden yaşamaya başladığın an, o seni kovalamaya başlar. İşte bu, her şeyi tersine çeviren büyük kural. Gerçekliğin perdesini aralayan büyük açıklama. Bilginin en sade, en saf hali. Yıllardır senden saklanan, bastırılan, çarpıtılan gerçek budur. Sana hiçbir zaman güçsüz olduğun söylenmedi belki doğrudan.
Ama hep bir şeyler eksik anlatıldı. Yanıltıldın. Koşulsuz verici olman gerektiği, duygularını sürekli açıklaman gerektiği, onun peşinden gitmenin seni değerli kılacağı öğretildi. Ama gerçekte tüm bu anlatı seni kendi içsel gücünden uzaklaştırmak içindi. Eğer bu bilgiyi artık eline almaya hazırsan, eğer zihninde seni zincirleyen yalanlardan kurtulmak istiyorsan, yorumlara özgürleş yaz. Çünkü sen asla çaresiz değildin. Sadece kandırıldın. Şimdi gerçeği biliyorsun. Artık sır sende. Ve şimdi tek yapman gereken şey bu bilgiyle uyumlu yaşamak. Kendi ekseninde, kendi çerçevenle, kendi duruşunla ilerlemek. Ne ilgi dilenmek, ne kendini küçültmek, ne de sırf onay almak için kim olduğunu unutmak. Kendin ol, sarsılmaz ol ve unutma, seni asıl çekici kılan şey kendi merkezinde duruyor olmandır. Artık oyun değişti. Sıra sende.